Matematik olimpiyatlarında sorulmuş olan güzel bir problem çözelim. Verilen eşitliği kullanarak x reel sayısı için bir çözüm kümesi bulmaya çalışalım. Sorumda hemen başlıyorum. 2 üzeri x artı 8 sayısını 2 üzeri 3 şeklinde yazabiliriz. X eksi 130 eşittir 0 yazalım. Şimdi buradan sorumuzu düzenleyelim. 2 üzeri 3x'i başa alalım. 3x artı 2 üzeri x eksi 130 eşittir 0 olsun. 2 üzeri x yazalım. 3'ü dışarı alalım. Artı 2 üzeri x eksi 130 eşittir 0 olur. Burada t küp artı t eksi 130 eşittir 0 şeklinde yardımcı parametre kullanarak 2 üzeri x sayısına t diyebilirim. Şimdi 130 sayısını parçalayalım. T küp artı t eksi 125 eksi 5 eşittir 0 şeklinde yazabilirim. T küp 125 yan yana alalım. T küp eksi 125 artı t eksi 5 eşittir 0 olur. 125 5'in 3. kuvveti olduğu için t küpün yanına almıştım. Öyleyse t küp eksi 5'in küpü artı t eksi 5. Bunu parantez içerisine alalım. Eşittir 0. Şimdi t küp eksi 5'in küpün açılımını hatırlayalım. A küp eksi b küp eşittir. A eksi b a kare artı ab artı b'nin karesi şeklindedir. Hemen t ve 5 yerine a ve b'yi kullanarak problemimize devam ediyoruz. Buradan t eksi 5. Daha sonra t kare artı 5t artı 25 artı t eksi 5 eşittir 0 yazabilirim. T eksi 5 ortak çarpan parantezine alalım. Geri kalan t kare artı 5t artı 25 artı 1 eşittir 0 şeklinde olur. Sorumuzu düzenleyelim. T eksi 5 ve t kare artı 5t artı 26 eşittir 0 şeklinde iki tane çarpanımız var. Bu çarpanların her birini ayrı ayrı sıfıra eşitlediğimiz zaman istenen x değerini bulmuş olacağız. Şimdi t eksi 5 eşittir 0 için soruyu yukarı alalım. T eksi 5 eşittir 0 için çözüm arıyorum. T buradan 5 olur. Biz neye t demiştik? 2 üzeri x sayısına t demiştik. 2 üzeri x eşittir. O zaman 5 olur. Her iki tarafın logaritmasını alalım. Ln 2 üzeri x eşittir ln 5 diyelim. X'i başa alalım. X ln 2 eşittir ln 5 olur. Her tarafı ln 2'ye bölelim. X eşittir ln 5 bölü ln 2 olur. Buradan x eşittir ln 2 tabanına göre 5 bulmuş olduk. Bu bizim bulduğumuz birinci x değerimiz. Bakalım acaba ikinci bir x değeri de bulabilir miyiz?
Şimdi ikinci bir x değerini de t kare artı 5t artı 26'dan bulmaya çalışalım. Burada hemen diskriminant eşittir b kare eksi 4ac'yi hatırlayalım. Eğer diskriminant sıfırdan büyük ise iki tane birbirine farklı kökü vardır. Diskriminant sıfıra eşit çıktığı zaman kökler birbirine eşittir, çakışıktır. Diskriminant sıfırdan küçük olduğu zaman reel sayılarda herhangi bir çözüm aramıyoruz. Boş kümedir diyoruz. Bakalım. B kare 5'in karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 26. Buradan 25 eksi 104. 25'ten 104 çıktı. Eksi 79 olur. Eksi 79. Evet, sıfırdan küçük olduğu için reel sayılarda herhangi bir çözümü yoktur. Dolayısıyla biz buraya boş küme diyelim. Şimdi x sayımız sadece ln 2 tabanına göre 5. Biz şimdi bunun doğruluğuna bakalım. Acaba sorumuzu doğru çözebildik mi? Sorunun doğru çözülüp çözülmediğini de hemen şuradaki eşitliği kullanarak yapabiliriz. 2 üzeri x artı 2 üzeri 3x eksi 130 eşit midir 0'a? X gördüğümüz yere ln 2 tabanına göre 5 yazacağız. 2 yazdım. Ln 2 tabanına göre 5 artı 2 yazdım. 3. Yine x gördüğümüz yere ln 2 tabanına göre 5 eksi 130 eşit midir 0'a? Logaritma fonksiyon kuralları gereğince buradaki 2 ile 5'i yer değiştirebilirim. 5 üzeri ln 2 tabanına göre 2. Şurayı silelim. Doğru yazalım. Ln 2 tabanına göre 2 artı buradaki 3'ü 5'e kuvvet olarak gönderirim. Ln 2 tabanına göre 5 üzeri 3 olur. Eksi 130 eşit midir 0'a? Burada 2 tabanına göre 2'nin değerinin 1 olduğunu biliyoruz. Buraya 5 yazalım. Daha sonra 5 üzeri 3'ü aşağı alalım. 5 üzeri 3 ile 2 yer değiştirelim. Ln 2 tabanına göre 2 eksi 130 eşit midir 0'a? Ln 2 tabanına göre 2'nin değerini az önce söylemiştik 1'di. 5 artı 5 üzeri 3 eksi 130 eşittir 0 mıdır? 125 5 daha buradan 130 gelecek. Eksi 130 eşittir 0 olur. Bu da sorumuz için doğru olan cevabın x eşittir ln 2 tabana göre 5 olduğunu göstermektedir.